Herkese merhaba. Bizim neden kumbara videomuz olmasın dedik. Çünkü tam bir kumbara çılgınıyız aslında. Şimdi size kumbaralarımı göstereceğim önce. Bir tane böyle bir kumbaramız <laughs> var. Zamanında burada ya on beşe ya yirmi beşe bir şeye almışız. Ama kumbaraların en tatlısı bu. Çok ağır. Bu var. Bu aslında boğa ama biz buna domuzcuk demeyi <laughs> seviyoruz. İşte bu var. Ama bu gerçekten çok ağır. Keşke bir küçük bir tartım olsaydı da size ağırlığını gösterebilseydim. <clears throat> Sonra bu var. Bu da çok ağır. İçinde ne var bilmiyorum. Ne kadar olduğunu hiç bilmiyorum. Yaklaşık herhalde bir iki yıldır falan doluyor bunlar. <clears throat> Sonra bu var. Bu biraz daha hafifçe. Çünkü bunu yeni aldık. Dolmaya devam ediyor. Bir de bu var. Bu henüz çok fazla değil. Sanırım sadece kağıt para var bunun içinde. Evet, ama bunlar efsane ağır. Evet. Şimdi bakacağım hangisi daha ağırsa onu açalım. Bu arada bıçak kullanmak zorunda kalacağız. Çünkü bunların herhangi bir açılma yeri yok. Yapmamışlar. Bunu açmak istiyorsan kıracaksın. <laughs> Birlikte şimdi domuzcuğu kıracağız. Bakacağım şimdi hangisi daha ağır. <laughs> Bu daha ağır. O yüzden bunu açalım sizinle. Ee, arkadaşımla bunun, e, ne kadar içinde para olduğuna dair bir şey yaptık. İddiaya girdik. Arkadaşım dedi ki beş yüz lira vardır. Ben de diyorum ki bunun içinde bence altı yüz liradan fazla para vardır. Bence altı yüz seksen lira vardır bunun içinde diyorum. Ve açıyoruz. Nasıl açacağız bilmiyorum. Daha önce hiç bu kumbarayı açmadım. Nasıl açılacak? Bakalım. Bu nasıl <laughs> açılacak ya? Vallahi evet. Kumbarayı keserek açmak ya. Olaya bakar mısınız? Kırılmaz da bu kumbala. Kumbala. Şeyden yapmışlar. Plastikten yapmışlar. O yüzden kesmek gerekiyor. En azından böyle şurasını açsam içinden paraları dökebilirim. Evet. Ay umarım kağıt para falan kesilmemiştir içinde. Evet. Çok merak ediyorum içinde ne kadar olduğunu. Bakayım. Henüz yeterli değil. Nasıl açacağız bunu ya?
Bir de bir yerimi kesiyormuşum şimdi. Evet. Tamam. Bir bakalım dökülüyor mu? Çok <laughs> dökülmüyor. Nasıl açacağız bunu? Şu taraftan e, kafasına çok girmek istemiyorum. O yüzden şurasından biraz daha popo kısmından <laughs> açmak istiyorum. Ne kadar zor oldu. Bakalım şimdi ne olacak? Bu arada ağzına kadar dolu. Artık paraları içine zor sokuyorum. Bakar mısınız? İçinden <laughs> çıkartamıyorum. Tam bir e, demir para meraklısı. Oo, elli lira varmış burada. elli lirayı kesiyormuşum az kalsın. Tam bir bozuk para meraklısıyım. Küçüklüğümden beri böyle babamın cebinden bozuk paraları çalardım. <laughs> Onları biriktirirdim kumbaramda. Tabii keşke o zamandan beri biriktirseymişim. Şu an milyonerdim muhtemelen. Biraz da şu elimle kanırtacağım. Wow. Wow. <laughs> Bir de on lira düştü. Aa, burada biraz daha var. Bakıyorum. Evet. Boşaldı. Bakalım burada ne kadar para var. Galiba <laughs> benim biraz işim var. Burada elli lira koyulmuş. Şöyle altmış yetmiş lira. Bu arada kumbaradan çıkan parayla ne yapsak acaba? <laughs> Şu an bir yandan planlayalım. Bakalım. Birlikleri sayayım önce. iki, üç, beş, sekiz, dokuz, on. Şöyle on liralık on liralık yapacağım. Şuraya koyacağım her on lirayı. iki, üç. Evet. Şöyle on on koyacağım bakalım. İnşallah altı yüz elli liradan fazla vardır. altı, sekiz, on. Benim bayağı işim var yalnız. Bu ne kadar uzun bir video olacak. beş, yedi, sekiz, dokuz, on.
iki, dört, altı, sekiz, on. Hep de birlik attık çünkü, e, ancak böyle gidip pazara o şeyleri iki yüz elli, işte yirmi beş kuruş artık iki yüz elli lira mı kaldı? iki yüz elli milyon. yirmi beş kuruşları, on kuruşları ancak gidip pazara, pazardan alışveriş yapmak zorunda kalıyorsun. Çünkü kimse bütünlemiyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İşte şey yapıyorlar artık, elli kuruşları bile almıyorlar yani. Şunları bile almıyorlar. Hepsi bir lira olacakmış efendim. O zaman alıyorlar. İşte bakkallar. Migros bile yapıyor bunu. Birlik olursa alabiliriz diyorlar. Birlik olmazsa almazlarmış. Be. Biz de ne yapalım? Böyle birlik, maksimum elli kuruşluk biriktirmek zorunda kaldık. sekiz, dokuz, on. dört, altı, sekiz, on. Vallahi bakalım. Bence altı yüz elli liradan fazla var burada ya. Kesin ben kazandım. Aa, acaba şey mi deseydim? İşte kazanan parasının yarısına el koyar falan mı deseydim acaba? Çünkü bilemedim şimdi. <laughs> Keşke öyle bir şey deseydim. iki, dört, altı, sekiz, on. Şimdiden ne kadar etti? otuz, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan lira, lira etti. Bence net burada altı yüz elli liradan fazla var. Ben kazandım. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Net ben kazandım ya. Net yani. Burada beş yüz lira olamaz. Zaten şurada altmış lira var. Yani dur bakalım, devam. Hadi bakalım. sekiz, on. Ay onlar onar değil de yirmişer yirmişer mi koysam acaba? Dur bakayım. iki, dört, altı, sekiz, on. Şöyle şöyle yapacağım. yirmişer yirmişer koyacağım. Sayarken daha kolay olur. Bunları nereye sığdıracağım yoksa? iki, dört, altı, sekiz, on. Böyle böyle yapacağım. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Zaten boyutlarından da yanlış yaptıysam belli olur. Kaçış yok. Şöyle yapayım şimdi bunları. İkişer ikişer yapalım. Evet, devam. iki, dört, altı, sekiz, on.
Ne kadar oldu? iki, dört, altı, sekiz, on. iki yüz altmış lira olmuş. Hadi bakalım. Net ben kazanacağım ya. Burada altı yüz elli liradan net fazla var. altı, sekiz, on. Ay, ne isteseydim ya. Bir şey de istemedim. Çünkü genelde ben iddialarda kazanıyorum. Hiçbir şey tahmin edemiyorum ki. iki, dört, altı, sekiz, on. Hani şu şeyler vardır ya. İşte bir tane çay kaşığıyla pirinç gösterirler. İşte sence bu işte kaç tane pirinç tanesi vardır burada? Hiçbir zaman bilemedim. iki, dört, altı, sekiz. Yani işte kesin kaybederim diye şey de yapmamıştım. İddia şeysi, cezası falan bir şey de belirlememiştim. Keşke belirse, belirleseymiş. dört, altı, sekiz, on. Şimdi iki elle saymaya <laughs> çalışacağım böyle. Yoksa akşama kadar bununla uğraşacağım. Şöyle yapsam nasıl olur? Bakalım sağ elim mi kazanacak, sol elim mi? <laughs> Kaç oldu? Böyle daha mı zor oldu be? <laughs> Şaka gibi. Net sağ elim kazanıyor. Bakayım. iki, dört, altı, sekiz, on. on olmuş vallahi. iki, üç, beş, sekiz, dokuz, on. Evet. Düzgün koyamadım ama böylelikle on tane sayacağım yerde yirmi tane saymış oldum. Nasıl iş kaytarma peşindeyim ya. Bence böyle daha kolay oldu. iki, on. Oha, çok paramız var ya. Şu hale bak. Süpermiş. Ya böyle bozuk. Böyle yirmi yirmi yapmak daha iyi oldu. iki, dört, altı, sekiz, on.
üç, beş, yedi, on. Evet. Devam ediyoruz. Ee, en son elli kuruşlar kalana kadar önce birlikleri sayacağım. Ondan sonra elli kuruşları sayacağım. <clears throat> Planım bu. altı, sekiz, on. Ya ne isteseydim ya. Neyse sonuç olarak ben, ben kazandım. Sonradan da bir şey isteyebilirim. Yani iddianın cezasını böylelikle belirleyebilirim. iki, dört, altı, sekiz, on. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört. <laughs> Çoktan geçti. iki, dört, altı, sekiz, on. iki, dört, altı, sekiz, on. iki, dört, altı, sekiz, on. Ay çok merak ediyorum ne kadar var burada diye. Bayağı daha para var. dört, altı, sekiz, on. Yalnız aralara bir yirmi beş kuruş ben görüyorum. Atmışız yani. on kuruş bile var burada bir tane. Bu olmamış. Bu kumbara olmamış. <laughs> iki, dört, altı, sekiz. Aa. Bu ne be? Böyle bir şey çıktı burada. Bu ne böyle? Böyle bir şey çıktı. Bu ne ki? Bir Türk lirası diyor. Bir nasıl olabilir böyle bir şey? Böyle bir şey. Ne ki bu be? Aa! Şaka. Aman bir arkası farklıymış diye ben başka para sandım. Burayı keselim. Aa, şaka. Atatürk suratı yok da bayrak var. Ay ben de zannettim ki bu para nereden çıktı. Neyse buraları kesiyoruz net. <laughs> dört. Çok pis dalga geçecekler benimle. <laughs> altı, sekiz, on. iki, dört, altı, sekiz, on. üç, altı, sekiz, on.
Mola vereceğim ha şimdi. Vallahi ter bastı. iki, dört, altı, sekiz, on. Şimdi sessizce sadece paraları sayacağım. Sadece paraların şıngırtısını dinleyelim. Bu paranın sesi arkadaşlar. <laughs> Yalnız birlikler bitmek üzere. Bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on. iki, dört, altı, sekiz. Aa, artık zorlanıyorum birlik bulmaya. Şöyle iki, dört, altı. Hadi bakalım. <clears throat> Başka birlik. Aa, birlik bitti. altı lirada kaldı birlikler. Böylece şöyle yapalım. yedi, sekiz, dokuz, on. Şöylece yirmi etmiş oldu. iki, dört. Aa, iki, dört diye saymıyoruz artık, tabii ki de bir diye sayıyoruz. Bu arada şu anda birisi gelse şu masaya vursa, şunlar dökülse oturur ağlarım buracıkta yani. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunları artık onluk onluk koyacağım. Şöyle, şöyle en öndekiler onluk olsun. Burada ne varmış? iki, dört, altı, sekiz varmış burada da. Bunu niye ayırmışım ki ben burada? Neyse, bunu bırakmışım, devam etmemişim. Bir yerden sonra beyniniz yanıyor arkadaşlar, öyle hepsini sayamıyorsunuz <laughs> demek ki. Şöyle onluk şunu da koyayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Daha böyle onluk. Devam. Çok az kaldı. Vay, beş buçuk. Şöyle altı. <clears throat> Altı buçuk, yedi. Yedi buçuk, sekiz. Hadi bir on çıkacak mı? Sekiz buçuk. Dokuz. Hadi be. Dokuz buçuk. Ya yapmayın ya. İki, dört. Vay, inanmıyorum. Tam böyle bunlar onluk varmış. Beş tane tam ihtiyacım olduğu kadar. Yani bu kadar mı tam koyulur ya? Şu da bir onluk oldu resmen. Bu kadar mı dengeli para? Neyse artık yapacak bir şey yok ona. Şimdi sayıyoruz. yirmi, kırk lira, altmış lira, seksen lira. Şöyle bir yüz liramız oldu. Bunları artık dağıtıyorum. Burada yüz lira var. <laughs> Dağıtmasa mıydım? Sonra bozdururken kolay olurdu. Neyse artık diğerlerini dağıtmam. Burada yüz lira var bu küçük dağcıkta. Şöyle yüz, on, kafam karıştı. yirmi, kırk, altmış, seksen. Burada da bir yüz lira var. Burada on lira mı vardı? Yok, yirmi. yirmi, kırk, altmış, seksen. Burada da bir yüz lira var. Ay, etmeyecek mi yoksa? beş yüz lira mı çıkacak? Hayır. Şurada yetmiş lira var. Şöyle yapalım. Şöyle doksan. Şuradan da bir onluk alayım. Şurada da bir yüz lira olsun. Böylelikle. Tamam. Şurada on, yirmi, kırk, altmış, seksen, şöyle yüz. Yanlış saydım. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz fazla koydum buraya. yirmi, kırk, altmış, seksen. Şu ikisini alıyorum. Burada da yüz lira var. Şunlar da otuz lira. Evet. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz otuz. Aa, hayır. altı yüz elli liradan fazla demiştim. Fuck. Ne olacak şimdi? Kim kazandı? Ben kazandım. Çünkü altı yüz elli lira demiştim. altı yüz otuz çıktığına göre her türlü ben kazanmış oldum. Bir daha sayacağım. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, altı yüz otuz. Bence ben kazandım. altı yüz otuz lira biriktirmişiz arkadaşlar. Bence gayet güzel yani. Şimdi durduk yere altı yüz elli lira şu, şu domuzcuğun içinden altı yüz elli lira çıksın istemez miydiniz? Bence çok iyi oldu. Ne alsak acaba? Ne alayım bu altı yüz elli lirayla? altı yüz otuz lirayla işte. Hayaller, hayatlar. Ben altı yüz lira bekliyorum. altı yüz elli lira bekliyordum. Ne alalım bu altı yüz elli lirayla? Bize fikir verir misiniz? Çünkü bununla ilgili konuşmadık. Sizce ne alalım? Yorumlara bekliyoruz. Diğer kumbaralar sırada. Bu kumbaramız sırada ama ben bir sonrakinde bunu açmayı düşünüyorum. Bu da çok ağır. O daha ağırdı. Bu ondan hafifti. Bunda altı yüz otuz varsa bunda da yaklaşık altı yüz lira ya da işte beş yüz seksen lira falan olabilir diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda bunu açacağım. Bu daha hafif. Bunu da dolduracağız. Bir de buyumuz var. Bu biraz daha kağıt para ağırlıklıydı. Bakalım bundan ne çıkacak? Videomuzun sonuna geldik. altı yüz elli lirayla neler almamızı tavsiye ediyorsunuz? Merak ediyoruz. Sonrasında belki ne aldığımızı da sizinle paylaşırız. Bir sonraki, e, kumbara